Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yeni bir motorla karşınızdayım. P S yüz elli i modeliyle Honda'nın bir özelliği var. Geçen sene üretimi durdu. Yani yeni üretim yapmıyorlar. iki bin sekizde Honda üretime başladı. iki bin on beşte üretimini bitirdi. Niye bitirdi? Onu ben de bilmiyorum. Motor su soğutmalı. on altı buçuk beygir civarında. sekiz litre benzin depo kapasitesi var. Enjeksiyonlu ama enjeksiyonlu olmasına rağmen çok da öyle az yakmıyor. Yani yüz ellilik motor hani az yakıyor deniyor ama diğer yüz elliliklerden tam hesaplamadım. Yine de çok yakıyor geldi bana. Yani yarım depoylaydı. iki gündür bende. Biniyorum, test ediyorum. iki gündür vallahi bitirdik diyebilirim depoyu. Bana biraz fazla yakıyor gibi geldi. Piyasada çok görmemişsinizdir bundan. Ben de çok görmemiştim ama elime geçmişken sizin için inceleyeyim dedim. Hani olur da böyle bu motordan almayı düşünürseniz YouTube'da da çok fazla incelemesi falan yok. Bu yüzden biraz anlatayım dedim. Motorun görünüşü bence güzel. Güzel ama şöyle bir sıkıntısı var. Göstereyim size motorun. Ben bir yetmiş boyundayım. Eğer bir yetmişin altındaysanız bu motoru almayın. Çünkü gördüğünüz gibi ayaklar yere zor yetişiyor. Ben bir yetmiş boyundayım. Ha, oturuşu çok güzel. Şöyle kazık yutmuş gibi oturuyorsunuz ama güzel, rahat yani. Şimdi şu şekilde dik oturuyorsunuz. Oturanın bir kötü bir yanı var. Şurası çok geniş. Şöyle o kadar geniş yapmışlar ki böyle kasa büyükse çok rahat edersiniz. Arkada öyle, önde öyle. Ama şu kısım da çok geniş, çok büyük yapmışlar. Şöyle oturduğunuz zaman ya uçta oturacaksınız. Şöyle ayağınıza rüzgar gelmemesi için. Yani scooter'ın anlamı ne? Rüzgar gelmesin. Şuraya koyarsanız ayağını, ayağınızı rüzgar gelmez. Ama uçta oturmanız lazım. Ayak da şuraya değiyor. Ama geride durayım derseniz, şöyle oturayım derseniz rahatça, bu ayaklar hep dışarıda kalıyor. Şöyle. Yani ayağınızı siz böyle içeri doğru çekerseniz tamam, ama serbest bırakayım derseniz ayak gidiyor. Otomatikman açılıyor. Çünkü şuralar, şuralar çok geniş. Şöyle oturduğunuz zaman ayaklar şöyle açılıyor. Böyle garip bir rahatsızlığı var. Şuralardan şuralar ağrı yapıyor şuraya. Ya işte dediğim gibi şöyle oturacaksınız. Ya da bacaklar şöyle açık gideceksiniz. Karşıdakine küfür eder gibi şöyle açarak gideceksiniz. Böyle garip bir oturuş var. Ayaklar da yere zor değiyor. Yan ayaklı yok. Orijinalinde var mı bilmiyorum ama bunun yok.
Bunlardan başka size söyleyebileceğim göstergeyi göstereyim. Gösterge kontağı şuradan çeviriyoruz. Şurada bir ışık yanıyor. F bir ışığı. Bu arıza ışığı. Bu sürekli yanıyorsa eğer motorda bir sıkıntı var demektir. Forumlarda biraz araştırdım ben bu motor nedir ne değildir diye. Bu arıza ışığından çok dert yanan var. Sanırım e, enjeksiyonun bu benzin kelebeğinde mi ne bir sıkıntı varmış. Kronik arızaymış herhalde bu motorlarda. Çünkü herkes ondan şikayetçi. Belli bir süre sonra yanıyor yani bu. Sonra bir kilometre göstergemiz var. yüz altmış ibre var. Gelirken ben biraz zorladım. Allah ne verirse basayım dedim ama yüz onu geçemedim. Bu motordan mıdır, genelinde mi öyle midir bilmiyorum. Sonra e, şey var, hararet göstergemiz var. Sinyal göstergesi uzun kısa. Şurada yağ değişim ışığı var. Yağınızın değişim zamanı geldiği zaman yanıyor. Bunu güzel düşünmüşler. Benzin göstergemiz var. Şuradaki malzeme saat ayarlıyor. Şu da gösterge şey kilometreyi sıfırlıyor. İşte uzun kısa kornası var. Böyle garip bir korna var. Sinyaller. Şurada da bir marş var. Marşa basalım. Bastığınız zaman çalışmıyor. Çünkü frene basmanız gerekiyor. Bu şekilde çalışıyor. Güzel. Ha, şuraya bir saat koymuşlar. Ben bu saati çok beğendim. Keşke her motorda olsa, en azından gözümün üzerinde bir saat olmuş olur. Böyle güzel olur. Şunu e, bastırıp çevirdiğiniz zaman direksiyonu şöyle çevirdiğiniz zaman direksiyon kilitleniyor. Aynen şu şekilde olduğu gibi. Ama videolarını izlemişsinizdir. Hırsızlar için çok kolay. Ayağınızı direyince kırılıyor. Koltuğun altını göstereyim. Şurayı şöyle bu tarafa çevirdiğiniz zaman koltuk kalkıyor. Plakamız burada tabi. Şöyle bir geniş bir alanı var ama kask için buraya çenesi açılır kask sığmıyor. Sadece normal kapalı kasklar sığıyor. Bilginiz olsun. Burada benzin deposu sekiz litre demiştik. Şurada şöyle bir özelliği var. Şu malzemeyi şöyle bir şey koymuşlar. Bunu şöyle katlıyormuşsun. Şuraya takıyormuşsun şöyle. Koltuğu da kapattığınız zaman şu şuradan sallanıyormuş. Buraya kaskı falan takıyormuşsunuz. Böyle acayip bir özellik yapmışlar. Yani çok lazımmış gibi böyle bir şey yapmışlar. Hava filtresi şurada. Bayağı büyük bir hava filtresi var. Şu malzeme hava filtresinin içine biriken pisliği falan atıyor. Böyle bir malzemesi var.
Ön fren disk, arka fren kampana. Frenlerin şöyle bir özelliği var. Bunda kombine fren sistemi var. Kombine fren ne derseniz eğer, şuna bastığınız zaman ön freninde otomatikman yüzde otuz civarında falan kendi sıkıyor. Yani şu ön fren normal ön freni kullanıyor. Arka fren arka freni. Ama arka frene bastığınız zaman bak ne kadar basarsanız ona göre ön frenin kendi otomatikman sıkıyor. Böyle bir özelliği var. Şurada şöyle küçük bir mandal var. Birçok scooter'da var bu. Bunu şöyle çekiyorsunuz. Burada arka freni kilitliyor. Bu da el freni gibi bir şey. Sonra tekrar bırakıyor. Bu radyatör şurada içeride. Şuraya da açıklık bırakmışlar. Şöyle bindiğiniz zaman kışın özellikle radyatörün sıcaklığı şuradan dizlere geliyor. Şöyle ayak şöyle durduğu için buradan biraz dizlere sıcaklık veriyor. Veriyormuş daha doğrusu. Ben şu anda yaz ayında olduğum için pek hissetmedim ama herhalde kış ayında hissedersiniz alırsanız. Aynalar güzel. Arkayı yeteri kadar gösteriyor. Önü biraz bana Piaggio'yu andırdı. Bu Piaggio'nun bazı modelleri var ya, onlara benzettim ben. Lastikler iyi. Frenlemesi iyi. Bunların dışında şurayı göstereyim. Buraya da bir kutu koymuşlar. Şöyle bir torpido. Nasıl açıldığını bulursam ben size göstereceğim. Nasıl açılıyor lan bu? Açılmayan torpido yapmışlar buraya. Ha. Torpidosu da böyle buraya ruhsat falan koyuyor herhalde. Ne işe yarıyor tam çözemedim ya. Diğer scooterlarda da var. Ne işe yarar ki buraya? Ne koyarsın ki buraya? Şuraya bir şey koyuyorsun işte. Böyle. Garip bir zamazin koy işte. Çık lan. Heh. Motor bu. Honda P S yüz elli i. Dediğim gibi çok fazla kullanıcısı yok. Ben çok fazla görmedim. Ankara'da hele hiç görmedim. Bu gördüğüm tek motor. Görmüşken de neymiş ne değilmiş diye bir araştırdım. Hakkında da hiçbir şey yok. Ben de size böyle bir video çekeyim istedim. Umarım başarılı olmuşumdur. Motor dediğim gibi rahat. Özellikle süspansiyonları çok rahat, güzel. Ama koltuk oturuşu sizi rahat, rahat ettiriyor. Ama şu bacak kısmı çok da rahat değil. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yeni bir motosiklet incelemesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir şey unuttuk mu? Unutmadık herhalde, değil mi? Seri.